Eşiğin üzerinde durmuştu, tek bir nefese sığdırılmış bir fırtına gibi, sözleri tükenmiş, kararlılığı bilenmişti, ama öfkesinin altında garip bir incelik vardı. Kimsenin, kızını başkalarının gölgesi olacak bir kadına dönüştürmesine izin vermeyeceğine yemin etti. Bu ev, dedi, onların almaya hakkı olan bir yer değildi. Birisi doktorun öldüğünü fısıldadığında, o öyle bir soğukkanlı soruyla karşılık verdi ki, odanın dengesi sarsıldı. Sonra kaybettiklerini sessiz ama kararlı bir şekilde geri aldı. Utanç, cesaretini satın alacaksa, onun olabilirdi. Düşmanlarının karşısına dikildi. Acımasızlıktan değil sadakatten doğan bir hesaplaşma sözü verdi ve ailenin çatlakları eski ihanetlerle parıldarken, herkes önce hangi sırrın onları yıkacağını merak etti. Ama öfkesinin ardında kimsenin adını koyamadığı bir kalp kırıklığı vardı. Verilen sözlerin yankısı, kırılmış ve gömülmüş halde, havayı dumandan bile ağır yapıyordu. Odadaki her göz gerçeği aradı ama buldukları sadece yarım hatırlanan yalanlardı. Gecenin kendisi bile nefesini tutmuş, ilk hamleyi bekliyordu. Ve sonunda tekrar konuştuğunda, sesi çoktan başlamış bir savaşın ağırlığını taşıyordu.